Merhabalar arkadaşlar. yirmi üç Haziran kapanışına göre arkadaşlar hazırladığımız listemizi üyelerle paylaşmıştık geçen hafta sonu. Tabii üyelerimize teşekkür ederim arkadaşlar. Beni şevkle bu yönde hareket ettirmeye teşvik ettikleri için. Tabii onlar da bana teşekkür ederlerse bu liste için memnun olurum diyelim. Neyse arkadaşlar, şimdi işin e, ne diyelim e, o kısmını boş verelim. Baktığımız zaman arkadaşlar bakın e, gayet de güzel bir performans. Toplamda kaç hissemiz vardı bu portföyde arkadaşlar? Bakın portföy bazlı gidiyorum, hisse bazlı gitmiyorum. on altı tane hissemiz vardı arkadaşlar. Bu portföyden şu anda portföyümüzün en yüksek on altı bin yedi yüz doksan beş liraya görmüş. Her birinden bin liralık aldığımızı düşünürsek arkadaşlar yüzde dört nokta doksan yedi en yüksek değerlemesine göre iki günde arkadaşlar. Kapanışa göre yüzde bir nokta yetmiş dört artımız var ki ben şunu da söyleyeyim. Bu portföy oluştururken her zaman söylediğim gibi tepki hareketi arkadaşlar. Ben böyle üzerine kalayım, orta vade uzun vade değil. Ben tepki hareketi bekliyorum arkadaşlar. Ha tabii yine portföy bazına bakıyorum bunu. Baktığımız zaman bakın iki tane hissemiz toplamda yüzde onun üzerinde getiri sağlamış. Birisi Panelsan, birisi Bayrak. Kapanışa göre hala Panelsan yüzde dokuz, Bayrak'ta yüzde on bir arkadaşlar bir getirimiz var gözüküyor. Bunun dışına baktığımız zaman arkadaşlar toplamda on altı hissenin iki, dört, altı tanesi yani on tanesi arkadaşlar yukarıda kapattı gibi gözüküyor ki bu da oldukça iyi. Yani kabaca şöyle deriz arkadaşlar, yüzde altmış beş gibi şu aşama daha ilk iki günde yüzde altmış beş gibi başarı. Yani şurada yüzde altmış beşi borsadan daha fazla yüksek değere sahip hisse olarak karşımıza çıkıyor. Peki bunun dışında arkadaşlar şöyle kontrol ettiğimizde bir de kapanışa göre baktığımızda neler çıkacak? Kapanışa göre baktığımız zaman da arkadaşlar iki, dört, altı, yedi tane yaklaşık yüzde kırk beş civarındaki hissemizde, yüzde kırk civarındaki hissemizde arkadaşlar e, kapanışa göre borsadan gayet de güzel başarı elde etmiş gözüküyor. Yani her halükarda arkadaşlar şu aşamada gayet güzel. Burada beni yanıltan tabii ki arkadaşlar biraz Patek oldu. Patek'te de açıkçası bir e, yani yüzde üçte çıkartmak gerekiyor yine portföyden ama tabii burada bulunsun diye söylüyorum. Onun dışında arkadaşlar gayet de güzel başarılı bir liste. Teşekkür ederim arkadaşlar üye olanlar için. Artı üye olanlar arkadaşlar e, yazdığım e, bir gönderi var. O gönderinin altına hisselerini yazarsa dönem dönem memnun olurum. En azından onlar için teknik analiz yapabilirim. Siz de üye olabilirsiniz arkadaşlar aşağıdaki katıl butonundan. Allah'a emanet olun, görüşürüz.